Fenerbahçelilik ve Oshimen mevzusuna girmek istiyorum. Ne alaka diyeceksiniz. Ben Fenerbahçeliyim ama burada Türk bayrağını taşırım. Burada Fenerbahçe armasını taşırım. Fenerbahçe arması benim için dil, din ve ırk gibi bir şeydir. Biz Galatasaray'la ebedi rakip, ezeli düşmanız benim için. Ama bu Türkiye toprakları içerisinde. Dün çıkan haberlere göre Napoli Başkanı Galatasaray için Oshimen mevzusunda ben bu oyuncuyu Galatasaray'a satmayacağım. Defolup gitsinler. Kullanabildiğim kelime bu. Daha kötü bir kelime kullanıyor. Ancak bir Türk vatandaşı olarak biz Türk toprakları içinde Galatasaray'la düşman olarak gözükebiliriz. Ancak Edirne'nin dışına çıktığımız zaman arkadaş kimse kusura bakmayacak. O İtalyanlar nasıl Yunanlıları denize döktüysek İtalyanları da dökeriz. Kimse benim bayrağımdaki ay yıldızı olan takıma o şekilde kelimeler telaffuz edemez. Ben her ne kadar Fenerbahçeli olsam da Edirne dışına çıktığımız zaman tüm Fenerbahçeliler de tüm Galatasaraylılar da benim gibi düşünüyordur. Galatasaray olsun, Fenerbahçe olsun, Beşiktaş olsun hep beraber kardeşçe bu şekilde birbirimize sırtımızı dönüp savaşırız. Bu olay farklı yerlere gittiği için ben bu konuyu işlemek istedim. İşte bizdeki Fenerbahçelilik budur. Bu formayı giymemin sebebi de arma, Fenerbahçe arması sol tarafta kalbimizin üstünde olur. Ay yıldızı sağda olur. Ama bu formamızda ay yıldız kalbimizin üstündedir. Galatasaray seviciliği de yapmıyorum. Bir Türk takımına dışarıdan bir kimse defol git onu söyleyemez. O yüzden bu kadar da eşelemeye gerek yok bu mevzuyu. Gelmiyorsa da vermiyorlarsa da vermesinler. Arkadaşlar sayfamıza abone olmanızı, yorum yapmanızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.